Bunlar müminleri irşad ederler. Mahzun olan dili pürşad ederler. Viran gönülleri abad ederler. Sivalardan hemen azat ederler. Bu zatlara uyup Hakk'a gidelim, cemali ve kemali seyredelim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'na nihayetsiz hamdü senalar olsun. Allah-u Teala bizleri şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in son on günleri cehennemden azat buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım cümlemizi o ehilden eylesin. Cehennemden azadını şimdi dünyadayken alanlardan eylesin. Çünkü cehenneme insan bir girdi mi, girdikten sonra tekrar çıksa bile ki büyük bir nimet o da. Ebedi cehennem kalmaya insan kim göz kestirebilir? O öyle düşünürsek cehenneme girip çıkıp da girip de çıkmak büyük Allah'ın bir rahmetidir, büyük bereketidir, ikramıdır. Ama hiç cehenneme, gir, cehenneme girmemek lazım. Çünkü hadis-i şerifte var o, e, Usfuri isimli kırk, e, Hadis-i Erbain, hadis-i şerif kitabında var. Orada cehennem ehli cehenneme girdiği zaman en cehennemde en önce çıkan kırk bin sene sonra çıkacak. Cehennemde ilk çıkan mümin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinden, o da kırk bin sene sonra çıkacak. kırk bin sene. Yani bu Allah muhafaza etsin. Biz bir çakmak bitinceye kadar bizi elimizi bir yere sıkıştırıp yaksalar bütün mahalleyi şehri ayağa kaldırırız biz yani. Değil mi? Dayanamayız onu bitinceye kadar. Bir kibrite dayanamayız biz. E şimdi nerede kaldı ki kırk bin sene cehennem bu azabı? Mevla'nın rahmeti bu kadar genişken bir insan rahmetten nasiplenmeden ahirete Allah muhafaza etsin giderse demek ki gazabı ilahiye ama düçar olmuş demektir. Yani iş belli. Aslında şöyle düşünmek lazım. Ee, bir medresede okuyan bir talebe şimdi hocasıyla arası çok iyi. Desek ki hocasına, hocam sen beni seviyorsun. Ben de zaten sizi Allah için çok seviyorum. Ama e, siz ne olur ki madem seviyorsunuz bu kadar derslere girdik çıktık gece gündüz derslerle meşgul olduk. Ondan dolayı şimdi yarın bizi imtihan edeceksiniz. İmtihanın cevaplarını bize şimdi versen de biz de onu yarın hemen e, yazsak, uğraşmasak yani. Bir daha bir daha dersten kaldı sonra tekrar bir daha ders oku. beş altı ay bir sene neyse atacak geriye. Öyle olmasın. Biz bir evvel imtihanla verelim, vazifemize gidelim. Dese şimdi adaletli olan bir hoca efendi bunu duyunca ne der? Evladım sevgi başka, muhabbet başka ama burada bir adalet söz konusu. Diğer arkadaşlarına haksızlık olmaz mı? Der. Onun için ya hepsine vermem lazım, hepsi kazanması lazım. Ya hiçbirine vermemem lazım ki vermemek daha doğru. O zaman vazife yapmış olmayız. O açıdan veremem der. Şimdi bu halbuki ona onu vermesi nedir? Normalde şahsı için ona bir iyiliktir. Büyük bir lütuftur. Öğrenci için, talebe için lütuftur.
Ama o dünya şartlarında tabi olmaması gerekir. Ancak Mevla bize öyle büyük iyilik yaptı ki Celle Celaluhu öyle büyük bir iyilik yaptı. Öyle merhamet etti. Nedir merhamet? Bize ahirette kabirde soracağı soruların tamamını Mevla Kur'an-ı Azimüşşan'la bize beyan buyurdu. Gözünü soracağım kulum, aman dikkat et dedi. Kulağını, dilini, elini, ayağını, belini, işte namusunu, bunları sana soracağım kulum. Aman kulum göreyim seni. Bunlara dikkatli ol. Mevla Celle Celaluhu buyurdu. Şimdi e, bütün sorulacaklar şu anda cevaplar elimizde. Ameli salih, ihlas kesir. Yani Allah için yapmak ve ameli salihte bulunmak. Kuşluk, işrak, teheccüd, evvabin, ticaretini ona göre yapmak. Dostları ticaret yapmak. Şimdi bu millette bu dostları ticaret işi kayboldu. Orayı kapat. Kapat orayı. Şimdi dostları ticaret ehli, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem et-tacir saduk ma'an nebiyyim buyuruyor. Dostları ticaret ehli peygamberlerle beraberdir buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. E şimdi bu ticaret düzgün olmayınca dua da kabul olmuyor. Yani hatta Cenab-ı Hak hadis-i kutsi'de buyuruyor. Kulum yediğin haram, giydiklerin haram, e her şeyin için dışın haram dolmuş. Ben sana nasıl merhamet edeyim? Senin dualarını ben nasıl kabul edeyim? Sen hala istiyorsun, üste üste istiyorsun. Gözün de doymuyor. Hala daha farklı istiyorsun. Ve isterken de bozuk para gibi dilenciye verdiği gibi değil. Toptan istiyor Allah'tan. Hepsini istiyor yani. E şimdi Allah-u Teala hepsini verse bu sefer ne olacak? Hemen secdeye mi kapanacağız? Mevla nimetler verse Kur'an-ı Kerim ezberlemeye mi başlayacağız? Medreseye mi başlayacağız? Veya çoluk çocuğumuzu medreseye mi vereceğiz? Varımız yoğumuz canımız her şey Allah'a feda olsun mu diyeceğiz yani. Ne olacak? Bu sefer ev değiştirme olacak. Ondan sonra araba değiştirim diyeceksin. Altından ahiretin hesabının altına kalkamayacak. İşten altına kalkacaksın. Yani bir kere bir haramı bir temizleyelim. Günahları bir arındıralım. Mevla el açma yüzümüz olsun ki Allah-u Teala dünyayı sevmiyor. Dünyayı sevenler de sevmiyor. Dünyayı sevenler de sevmiyor. Onun için e, Mevla'nın sevmediği, razı olmadığı yerde ki biz de emanetçiyiz, saniyemiz belli değil. E, Mevla'nın mülkünde sevmediği yerde e, sen tutuyorsun, ne istiyorsun? Orada Allah'tan daha çok dünyalık istiyorsun. Halbuki biz buna gelmedik bu dünyaya. Adam Anadolu'dan yüklemiş arabayı, kamyona eşyaları yüklemiş. Adam İstanbul Boğaz Köprüsü'ne geçerken o bakmış burası bomboş. Gece yarısı demek geçiyor herhalde. Burası bomboşmuş demiş. Bir tarafa bakıyorsun Sarıyer Beykoz gözüküyor. Bir tarafa bakıyorsun Çamlıca gözüküyor. Ondan sonra Üsküdar Fatih tarafı gözüküyor. Kız Kulesi gözüküyor değil mi? Ondan sonra ya burası dedi bomboş dedi, ne kadar güzel, tam bir manzara ya. Bütün İstanbul'u buradan görüyorum ben. Hemen indirin eşyaları. Bu evimizi buraya yapacağız. Buraya biz ev yapacağız. Diye eşya indirmeye başlasa köprünün tam ortasında ne olur?
Ne olur o kö köprü durdururlar mı orada? Sen ne yapıyorsun kardeşim der ya. E burası boş, ben buraya ev yapacağım. Ya ne boş kardeşim, burası köprüdür. İşte bu dünya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, dünya kantaratun buyuruyor. Dünya sadece bir köprüdür. El mevtü cisrun yusulel habib ilel habib. Ölüm de aynı şekilde bir köprüdür. Dosta dosta kavuşturur. İnsan diyelim ki biz Fatih'te oturuyoruz. Efendi Hazretlerimiz Beykoz'da şu anda karşımızda. Biz Efendi Hazretlerimizi görebilmek için, değil mi? Sevdiğimizi, dostumuzu görebilmek için ne yapacağız? Köprüyü kullanacaksınız. Köprü sadece nedir? Arada bir vasıtadır. Daha hızlı geçebilmek için. Araçla geçeyim desen ta nelerden dolanman lazım. Mümkün değil. E, yüzerek geçeyim desen İstanbul'un girdabı insanı götürür. Akıntısı götürür insanı. Onu şey yapamaz. Şu an Ezan-ı Muhammedi Efendi Hazretlerimizin oradaki mescidindeki Ezan-ı Muhammedi.